Ah. Herkese merhaba canlarım. Bugün sizlerle birlikte hashtag Austin Dondu'nun e, ikinci bölümünü çekeceğiz. E, bakalım nasıl olacak, hep birlikte izleyeceğiz. Arkadaşlar uzatmadan geçiyorum. Çünkü ben çok uzatıyorum biliyorsunuz. E, hemen Austin geliyor. Doktoru ile beraber, tabii iki tane doktoru var. E, ikinci doktoru daha sonra gelecek. Bugün çok hızlı konuşuyorum niyeyse. <laughs> Yani heyecanımı bağlayın bunu. Ne dediğim de belli değil ki. Her neyse. Uzattım. Lütfen Austin Golden Pop gelsin. Geliyor galiba. Hmm. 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 Düştü. Evet canlarım, doktor da geldi. İşte. Maymuncuk. İkinci doktor şimdi gelecek. Biriyle bir şeyle beraber gelecekmiş galiba, bilmiyorum. İşte ben geldim. Bu ne be? Ay çok tatlı. Hey. Çok tatlı. Bu ne be? Oh çok güzel. Ay bunu bana versenize. Vallahi verin bunu bana. Evlatlık olarak da alırım. Yalnız o beyin beyin. Ney? Beyin mi? What? Ama bu çok tatlı. Niye? Bu kimin beyni ayrıca? Sizce? Yoksa ben asla inanmam. Kendi ağzınla lütfen kendi ağzınla söyle, kimin beyni bu? Austin Golden Pop. İkinci bir what geliyor. Oh my god. Hmm. Bu arada bir şey diyeceğim. Bundan nasıl bu beyin çıkabiliyor? Yani kafayı yiyecek. Kafayı yedirecekler ga- galiba. Hatta yedirdiler bile. Neyse. İki dakikamız boşa harcandı, harcandı galiba. Bilmiyorum ama. Evet doktor, ne yapacağız bunun beynini içeri girdirmek için? Matkap verin lütfen. Matkap mı? Burada matkap ne arıyor ayrıca? Beni gebert. Bak. Beni katil yapmayın. Ben ne diyorum ya?
Biz burada hashtag aslında dondu yapıyoruz. Ama burada her neyse artık ya. Matkabı getireyim de kurtulun. Allah. Allah size matkap. Bu ne be? Boyum yetmiyor. Her neyse artık yapalım şu işi. Kim o? Bayıldı. Bir şey diyeceğim. Maymuncuk. Doktor. Sen hiçbir işe yaramıyorsun ve niye buradasın hiç anlamadım. Yürü git. Yürü git, benim asabımı bozma. Yürü git. Bir yere attım. Kayboldu. Her neyse. Yapalım artık şu işi. Tamam. Bana matkap. Ha, matkap burada. Evet. Bu uygunsuz bir şey olduğu için burayı çekmeyelim lütfen. kırk yılın başında doğru bir şey söyledi. Katılıyorum. Ta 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 tam. Oldu. Sen artık gidebilirsin. Bu da gitti. Şöyle aslıncığımı. Evet, mekan değiştirdim çünkü şarj bitti. O yüzden <laughs> mekan değiştirdim. Niyeyse çiçekliğin üstünde duruyoruz. Görüyorsunuz. Çiçeklik. Aloe vera. Ee, evet, Aslın e, konuşacak galiba birazdan. Çabalıyor şu anda. Aslın, alo, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Uuu, konuştu. Canım Aslıncığım. Vallahi sen konuşmadığında ben, benim dünyam başıma yıkılıyor.
Bir şey soracağım.
Ne?
Beynim nerede?
Beynin içinde. İntihar etti. Canlarım. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de like butonuna basmayı unutmayın. Bir de YouTube hesabımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Nya nya nya. Bir dakika, olmadı. Oy, oy. Hoşçakalın. Muah.